Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kart açılımı ikiyi çekiyoruz. altı tane kartımız var. Hemen o zaman açmaya başlayalım. Ben ilk önce e, şey Icardi'li açıyorum. Bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Part üçü için bu on like gelsin. beş like de olur. O zaman direkt açalım.
Neymar çıktı.
Göster.
Evet arkadaşlar, Neymar çıktı.
Ve bana Kovacic çıktı ve Guimares çıktı.
Bir de Sterling çıktı.
Bruno Guimares. İkinci paketimize geçiyoruz.
Aşraf Hakimi.
Alaba çıktı ve bana Gonçalo Ramos çıktı.
Bana da Diogo Jota, bir de Aşraf Hakimi çıktı. Ve son paketler.
Son paketler. on üç deyince gösteriyoruz. bir.
iki, üç.
Bak.
Karim Benzema.
Aa, Sa Serge Gnabry.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoş, hoş, hoşça kalın.
Gnabry ve Rafinha çıktı. Bay bay arkadaşlar.